Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yüksek elo dereceli de Lee Sin'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Çilingir yolları taştan efendim. Lee Sin'e son zamanlarda mekaniklerine, neler yapabileceğine, nereden nasıl çıkıp nerede ne kadar hasar vurabileceğine alıştığımdan ötürü bayağı oynuyorum.
Merkezini zihnini
Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Shyvana'dan sonraki main'im. Hatta Shyvana'dan da fazla oynuyorum bu aralar. Çünkü yapabilecekleri fazla olduğu için işte oraya zıpla, oraya geç, oradan atla, bunu gönder falan filan. Açıkçası oyunun başlarında özellikle Shyvana'dan çok daha fazla güçlü olduğu için yani oyuna yön verebiliyorsunuz orman oynarken Lee Sin ile. O sebepten ötürü tercih ediyorum. Şöyle bir buna vuralım. Totem atılmış oraya abi. Never gank top. Bu arkadaş jungle oynarken artık midde Yasuo oynamayı tercih etmiş belli ki. Canını sıkmışlar, kıyamam garibim. Karşıda Wukong jungle var. Buradaki maviyi alıp hemen nehirdeki Yampir'e yetişmem gerekiyor. Hızlıca buradaki maviyi keselim.
Gün zorlu bir
Yukarıda Darius gömülü kesti. Göremedim ki canını, ona göre gidecektim.
Merkezini
Buradan 4 level olduk. Çarpımı açtım.
inançlarını korku zihnini
Nasıl yemez onu ya?
sonsuz mücadele.
Güzel. Oğlum duvar bitmişti orada halbuki. Allah Allah, ilginç. Wukong alttaki Yampiri kesmiş mi diye bakacağım. Benden hızlı dönmüş. Helal olsun adama.
Sessiz adımlar.
Ben fark ettiyseniz biraz geç gank, yani daha doğrusu işlerim bitti anca geldim bir de. Wukong o sırada gank atmıştı.
Rakip katledildi.
O zaman biz şurayı hemen alalım. Ultimizi açıp bota gidelim diyeceğim de. Bot da geri döndü.
Bir an bile harcama. Yeteneklerimiz çarpışık.
Orta kule saldırı altında.
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
Hemen aradan çektik Sona'yı.
Merkezini bul.
Sona'yı aradan var ya, mis gibi çektik hemen.
Ruhun huzuru.
Çok iyi oldu bu.
Orta kule saldırı altında.
Baştan 2 kill almam çok tatlı oldu benim. Hemen redimizi alalım.
Bile harca.
Yoğumunun parasını çıkarmak istiyorum çok hızlı bir şekilde. Ondan sonra zaten oyunu toparlayacağız. Şunları kesip hemen bir base atacağız arkadaşlar. Çünkü yavaştan ejder de çıkacak. 30 saniye saymaya başladı.
Hız
Dakika 4'te çıkıyor.
Saldırı altında.
Yoğumumuzun parası bitti. Yoğumu çok önemli bir item.
Sonsuz mücadele bizi.
Tarayıcı mercek almayacağım şu anlık. Şurada hemen bir 7 level olmak istiyorum.
Şüpheye yer.
Bu şok dalgası yeteneğimi 4 seviye yapmak için. Güzel.
Zorlu bir
Şampiyondan uzak.
Yavaştan ejdere gidelim şimdi.
Ejder ortaya çıktı.
Hortumun harcasın şunu şöyle bir. Duvarı gel. Aa, nereye açtı duvarı?
Başla.
Duvarı bizim eve açtı.
Geliyorum.
Aha. Bu da öldü. Çok hızlıca bunu alabilir miyiz peki?
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında. Takımın ejderi katletti.
Çok yanlış oynadım orada ya. Ne gerek vardı girmeme ya?
Son nefesini verdi.
Çıksana oradan, sadece Camille ölsün. Gittim kill verdim. Tamamen boşu boşuna girdim orada yani. <clears throat> Direkt Merkür'ün broşunu bitireceğim. Ama ayakkabı olarak o değil.
Saldırı altında.
Ayakkabı olarak Ninja Tabi alacağım. Ondan sonra broşu bitireceğim. Çünkü karşıda full fiziksel hasar vuruyor herkes.
Bir an bile harcama.
Altında.
<clears throat>
İlk kule yerle bir oldu.
Benim kill vermem hiç doğru değildi ya.
Yeteneklerimiz çarpışır.
Hiçbir şeyim yok. Canım az, gittim girdim. Almışsın ejderi, çık.
Merkezini bul.
Camille orada girdi. Adamları sokmamak için. Mantıklı olanı yaptı. Ben saçmaladım. Sıkıntı yok. Hatasız kul olmaz.
Sessiz adımlarla. Nabızları hızlanıyor.
Geliyorum. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Vadinin alametine saldır. Rakip katledildi.
Güzel.
Rakip katledildi.
Temiz.
Vadinin alametine saldır. Geliyorum. Kule saldırı altında. Katledildi. 2'de 2.
Oğlum neler oluyor?
Takımın vadinin alametini katletti. Tehlike.
Yasuo olsa çok sıkıntı çıkarabilirdi orada bu arada. Neden diye soracak olursanız Wukong falan herkesi kaldırdı ya.
Kule saldırı altında.
Aha. Ben ölmüş olabilirim.
Bir an bile.
Hadi kaldır onu. Hayır hayır.
Nefesini verdi.
Rakan da öldü. Onu kestiler. Onu kestiler. Onu da kesin. Hadi bir tane. Onu kesecekler mi? E ben öldüm. Herkes öldü. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Arada öksürüyorum ister istemez hala hasta olduğum için. E gayet o zaman Word bu iş oldu yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Benim ölmemem bu kadar böyle öleceklerse ben gider bir daha öleyim gidip.
Alt kule saldırı altında.
Jinx döndü ya. Aa duvarı ne ara açtı oğlum o? Eyvah. Ah!
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Oğlum öldü. Kimse yok. Niye yok kimse? Aa Camille nerede öldü? Bir şey diyeceğim. Kim çiğniyor oğlum bizi yok etti? Yasuo. Ya bu mahvolmuş buff yiyince Yasuo da çok güçlendi Shyvana ile beraber. Onu söylemeyi unuttuk. İyi, herhangi bir objektif yoktu en azından.
Geliyorum.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Üst kule saldırı altında. Ortaya çıktı. Kule yıkıldı.
Oğlum nasıl ölmez ya? Heal şey tuttu değil mi orada birini?
Rakip katledildi.
Tamam. Onu da aldım. Ejder bende.
Katledildi.
Ejder bende.
Rakip katledildi.
Bu sefer de Darius yok şimdi mesela adamlardan. Oğlum Wukong çok güzel alıp çıkıyordum aradan da. Ona bir heal attı değil mi? Kim Sona?
Sessiz adımlarla.
Çözdük ya bu Lee Sin'in mekaniklerini arkadaşlar ya. Lan kime attım onu?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Pasiften atak speed almak için attım güya. Şuraya bir totem.
Merkezini
Allah belanı vermesin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Eyvah.
Takımından biri katledildi. Baron Nashor ortaya çıktı.
Baron var aman diyeyim.
Geliyorum. Geri çekil.
Peki barona girecekler mi bunlar?
Barondan uzaklaş.
Barondan niye uzaklaş ya? Şu an fight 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 fight. Sona yok, sona yok. Sona Ezreal yok.
Geliyorum.
Aa, of! Anasını avradını ne oynuyoruz ya?
Sessiz adım.
Bu neymiş ya?
Ruhun huzur.
Tabletten oynuyorum ya, bilgisayardan değil.
Geliyorum.
Üçlü kuvvet.
Takımından biri katledildi.
Zincir yeleğimizi de alalım. Eksik fight mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızlar?
Geri çekil. Geri çekil. Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Biz zorlanıyoruz ha. Bu maçı winleyebilecek miyiz acaba? Ah!
Son nefesini verdi.
Oğlum eksik kaldık orada ya. Çok dağınık oluyor. Çok hızlı oluyor fightlar. Yetişemiyoruz. Neden kazanamıyoruz? Aslında Jinx'in durumu iyi de Jinx.
Saldırı altında.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu 0-3 Ezreal Jinx'ten çok daha fazla iş yapıyor ya. Adamların goldları neredeyse aynı.
Rakip takım Baron'la katletti.
O kadar direkleri al. Maç çok sıkıntıya girdi. Acayip sıkıntıya girdi maç.
Bir an bile harcama.
Tek Yasuo'dan mı korkuyoruz peki cidden?
Geliyorum. Toplan.
Sessiz
Geri çekil. Geri çekil.
Sessiz
Öldü mü ben peki?
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bir an bile harcama.
Bu bana mı atıyor oğlum ultiyi?
İnhibitör kulesi saldırı altında. İnhibitör kulesi bu şampiyona saldır. Kule yıkıldı.
Hırs kuvvete dönüşür.
Bunlar bıraktı beni kovalıyor abi.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Bugün zorlu bir
Rakip takım ejderi katletti. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Her yerde. Sonsuz mücadele
Bir rakibi katletti. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Ya alev ejderi de tam o zamanda çıkıyor değil mi ya? Hani öyle bir timingde çıktı ki o alev ejderi. En önemli ejder adamların en yararlı zamanında çıkıyor ya.
Hırs kuvvete dönüşür.
İlk sırada çıksa mesela bizdeydi, anladın mı? En gereklileri verdik adamlara.
Bir an bile harcama.
Yasuo çok güçlendi ya.
Üst kule saldırı altında. Geri çekil.
E niye kimse yok, kule savunamıyoruz? Kimse yok. Mesela kule savunuyorum. Kanka. Anca mı geldiniz?
Rakip durdurulamıyor. Rakip ikiledi. Rakip ezip geçti.
Peki niye adam ölmüyor?
Bir an bile harcama.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Bu hero'yu da buffladınız. Ne hale geldi bu hero.
Altında. Kule yıkıldı.
Bu hero'yu da buffladınız, ne hale geldi bu hero yani. Ne hale geldi. Hatasız kul olmaz. 2500 puan da bunu yapmışız ha. Bence güzel oynadım ama kazanamadık. Eksi 13 puan gitti. Yapacak bir şey yok. SMVP'yi almışız zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup sizden bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.